Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı işçi alımlarının kura sonuçları, kura çekimi, kura canlı yayını hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bizler elimizden geldiğince tüm süreci beraberce yöneteceğiz. Kura çekimi, kura canlı yayını veya diğer tüm önemli bilgileri, isim listesiyle ilgili tüm süreçleri beraberce ele almış olacağız. Yarından itibaren saat dokuz itibariyle canlı yayında kura çekimleri yapılmış olacaktır. Onun öncesinde de hazırlığımızı yapıp sizlere canlı yayında tüm hepsini aktarmış olacağız. Merak etmeyin. Lütfen tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan, diğer tüm atamalardan, kura çekimlerinden, kura canlı yayınından, isim listesinden haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Umarım en kısa sürede hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Her zaman bir ümidiniz olsun ama sadece buraya bel bağlamayın arkadaşlar. Hani burası kesin olacak veya burası hiçbir zaman olmayacak şeklinde artık yargılardan biraz daha uzaklaşın. Elinizden geldiğince bir tık umudunuz olsun ve çok bel bağlamadan da süreci takip edin. İsminiz çıkarsa çok güzel olur. Çünkü herhangi bir şekilde mülakat olmadan direkt olarak atanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu oldukça güzel bir atamadır. Umarım güzel bir şekilde nasip olur diye umut ediyorum arkadaşlar. Demiş olduğum gibi kura çekimi, kura isim listesi, sonuçları, evrak teslim süreci, asil adaylar, yedek adaylar hepsini tek tek konuşacağız bu kanalda. Bildirimleri aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Sizler hangisini bekliyorsunuz? Hangi ile başvurdunuz? Temizlik görevlisi mi? Koruma güvenlik görevlisi mi? Klinik destek elemanı mı? Diğer farklı işçi statüsündeki atamalar mı? Hangisini bekliyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Artık toplanıyoruz. Yarından itibaren de canlı yayına geçmiş olacağız. Hepsini adım adım tek tek ele almaya gayret göstereceğiz arkadaşlar. Demiş olduğum gibi bu süreci takip etmeniz, doğru bir şekilde yönelmiş olmanız ve kaçırmamış olmanız için bildirimlere muhakkak aktif hale getirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten birçok dostumuz da şu an halihazırda bizleri takip ediyor, abone olmuş durumdadır. Muhakkak sizler de kanalımıza abone olarak, ailemize katılarak hem diğer tüm atamalardan hem bu süreçteki atamadan daha haberdar kalmış olacağınızı tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Lütfen ama lütfen ümitsiz olmayın. Çok da fazla ümit bağlamayın. Sadece bir tık ümidiniz olsun, umudunuz olsun her zaman ve süreci doğru bir şekilde takip edin. Gerisi nasip kısmet diyelim o zaman. Yarından itibaren tüm süreci beraberce değerlendirmiş olacağız ki gün içerisinde Sağlık Bakanlığı işçi alımları ile ilgili önemli kısımları da zaman zaman değinmiş olacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, bu süreçte her zaman beraber olmuş olacağız. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuzda artık farklı süreçleri, farklı bilgileri ele almak üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.